Ya beraber kurduğumuz bir hayal şeydi. Eşim bir arsa alıp ev yaptırmak istiyordu zaten. Emine evi yaptıracağım. Önüne de bahçe yapacağım falan diye hep ondan bahsederdi. Ama onun geleceğe dair çok büyük bir planları yoktu. Yani anlık yaşardı o. Ben çok hayal kurardım. Hani böyle olacak, bu sene böyle olacak, bu sene böyle olacak. Sürekli bir plan içindeydim ama asla öyle değildi yani. Akşam bekliyorsunuz, herkesin eşi eve geliyor. Biz çok bekledik. Kapımız hiç çalmıyor. Kabullenmek istemiyoruz yani. Rüyamızda görmek için yalvarıyoruz.
Peki çocuklar soruyor mu babasını?
Her gün onunla biz yatıyoruz. Akşamları Sümer masalları anlatıyorum onlara. Resimlerine bakıyoruz, konuşuyoruz. İyi geceler Sümer, biz buradayız biliyor musun? Böyle yaptık falan, oyunlar oynuyoruz onlarla. Oğlan şey yapıyor. Gece çok sayıklayarak uyanıyor. Anne yalvar, Allah'a dua et, babamı rüyamda göreyim. Anne yalvarıyorum sana. İşte ellerini çok özledim babamın. Babamın kocaman bir göbeği vardı. Böyle her şeyi de onu söylüyor yani. Hiç geçmiyor. Sürekli o oturuyoruz. Babam da buraya otururdu falan. Onun bana yaptığı şeyleri şimdi o yapmaya çalışıyor bana. O bana nasıl hitap ederdi, öyle hitap etmeye çalışıyor. Öyle yani. Çok şükür ya. Yani inşallah gerçekleştireceğim ben onu yani.
Evet.
Hı hı.
Peki Sümer Bey ne iş yapıyordu?
Su bayiliği vardı.
Subaydı. Şu anda geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Hı hı. Ya şu anda devlet zaten maaş bağladı. Onunla geçiniyoruz biz zaten. Ekstra o su işi yok artık yani.